Çocuklar siz ne oynuyorsunuz? Yaramaz balon balığını mı?
Evet, çok güzel bir oyun.
Ya bu oyun o kadar eğlenceli ki. Çok güzel vakit geçireceksiniz şimdi.
Ay, içeri kaçtı.
İçinden bak ne çıktı? Balon çıktı. Balon balığı çıktı yani. Önce onu bak Yusuf biliyor kurmayı. Enes abisi Yusuf şimdi kursun.
Evet, şöyle.
Sonra içine mücevherlerimizi dolduracağız. Bak bunun içinde dolu, bak dökelim şuraya. Bak bak bak. Ay yerlere döküldü ya.
Ay.
Tüh.
Ay.
Bakın şimdi akvaryumumuzu kurduk. İçine bütün mücevherlerimizi dolduruyoruz, tamam mı? Şimdi içinden mücevherlerimizi almaya çalışacağız. Ama bu balon balığı aniden şişebilir. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet, ilk ben alacağım.
İlk kim alıyor? Enes alıyor. Yusuf alıyor. Enes alsın, tamam.
Tamam.
Şimdi Enes alsın. Heh, aldı.
Aldım.
Ben elmas aldım.
Yusuf elmasları topluyor.
Ben hep elmas alacağım.
Enes bir tane anahtar aldı.
Evet, anahtar aldım.
Çok merak ediyorum kimde acaba şişecek balon balığı? Hop.
Dokunursam şişer mi?
Hayır şişmez.
Ama şurası hafiflerse şişer.
Dokunursan şişmez. Evet hadi anneciğim sen de. Bir tane yüzük aldı Enes.
Yüzük aldım.
Yusuf bir tane elmas aldı.
Ben 3 tane alacağım.
Ay Enes çok dikkatli ol. Para aldı bir tane Enes. Yusuf ne alıyor? Yusuf da bir tane daha elmas aldı. Yusuf elmasları topluyor. Enes de elmas aldı. Şimdi sıra Yusuf'ta. Yusuf alacak.
Yusuf elmasları alayım derken şişireceksin elması alayım derken.
Yusuf elması almaya çalışıyor. Bakalım. Hah, olmadı.
Ama ben de oynayacağım.
Yusuf kazandı. Enes'in elmaslarını alıyor Yusuf.
Elmasımı bırak. Elmasımı aldım, hayır.
Ha, içeriden alsaydın anneciğim onları.
Ya. Ama içeride yok.
Ya tamam, ben o zaman bir elmas bırakıp şunu alayım.
Heh, tamam evet. Aferin. Enes abi.
Ay şişti.
<gasps> Bak gördün mü?
Ya. Elmasım bende kalacaktı.
<laughs> Elmas için o kadar uğraşırsan <laughs> bunlar olur.
Bak o elmas bende kalacaktı Yusuf.
Ya.
<laughs> Ama mızıkçılık yok.
Ama bu sayılmaz.
<laughs>
Sayılmaz.
Hayır çok ayıp. Şu an bu yaptığın çok ayıp.
Sayılmaz.
Çok ayıp bu yaptığın. Bir daha alın bakalım. <laughs> Hayır böyle yapmıyoruz. Böyle oynamıyoruz. Güzel oynuyoruz.
Hayır, bütün elmaslar bende duruyor.
Ne yapacaksın sen o kadar elması oğlum ya? Koy içine geri. Koy içine geri.
Hadi hadi. Hadi Yusuf.
Ama bütün
Koymuyor.
Koyalım mı?
hepsini ben alacağım ama.
Şimdi tekrar deniyoruz. Yusuf birazcık elmaslar için az önce üzülmüştü. Ama bu sefer elmasları herhalde hep Yusuf alacak. Enes hiç elmas alacak mısın?
Yok, ben elmaslara dokunmayacağım.
<laughs> Şimdi sıra Enes'te.
Ay dur dur dur.
Sıra Enes'te parayı almaya çalışıyor.
Sakin ol.
İkiniz bir anda yaparsanız hemen şişer balon balığı.
Evet evet Yusuf.
Sinirlenir, der ki yeter be gidin başımdan der. Yusuf elmasları topladı. Enes de anahtarları, yüzükleri topladı. Çok güzel. Enes'in topladıkları çok güzel.
Benimkiler de çok güzel. Bak bir sürü elmas, 6 tane.
Oo, hadi bakalım al bir tane daha içinden.
Hadi elmaslar bitti galiba.
Al bir tane daha. Elmas kalmadı mı?
Kalmamış. O zaman Yusuf artık.
Yüzük Aldım.
Yusuf yüzük almış.
Anahtarlar daha kolay geliyor bana.
Bakalım hangisinde kimde şişecek balon?
Genellikle anahtar aldım. Aa, yine Yusuf gitti.
<gasps> Yine Yusuf'ta.
Olsun olsun.
Yusuf tekrar <laughs> kaybettiği için çok üzüldü. Ama anneciğim bu oyunda biri kazanır biri kaybeder.
Ben oyunda
Bu sadece oyun, tamam mı? Oyunlarda üzülmek yok.
Aa, şişti.
Hayır.
Oyunlarda ağlamak da yok. Bak Enes'in de balon balığı şişti şimdi.
Aa, şişiyorsun.
Evet, böyle çocuklar oyunlarda mızıkçılık yapmayın, tamam mı?
Evet.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Elmasları da ahtapota bırakalım.
Bye bye.
Evet, bay bay.
Bay bay.
Bye bye.